Yeni bir günden, yeni bir vlogdan hepinize selamlar, sevgiler. <laughs> Gözlerim de sağa sola kaçıyor. Tripodu görünce de aklıma şey geldi. Dün bir arkadaş tripodun linkini istedi. Bakmam lazım arkadaşım. Bir bakayım, şimdi okudum yorumunu. Haliniz hatırınızda sorayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizin oralarda havalar nasıl? Güzel mi? Bizim gördüğünüz gibi gayet güzel. Bir geçen bir kapalıydı. Bir hafif yağmur yağdı gitti. Ben bu havalara bayılıyorum arkadaş ya. Bu benim havam. Mutfağa gireyim, böyle tarif çekeyim. Şu an bir tarif çekeceğiz. Bakalım olursa paylaşacağım Instagram'da ama sizle açık ve net paylaşacağım. <laughs> Çünkü burayı ben evim gibi görüyorum ya. Vallahi bu kız. Instagram'da çok çekiniyorum. Bu bülbül gibi konuşan Aysun orada bu kadar rahat değil. Ya da arkadaşlarım diyor ki Instagram'da da gayet iyisin. Şöyle kendine şey yapma. Hani konuşma yönünden. Ee, böyle canlarım benim. Bizim havalar böyle. Sizin oralarda havalar nasıl? Ee, böyle günlük güneşlik mi? Ee, hava sıcaklıkları artık akşamları bayağı düştü. Ben balkon kapısını kapatıyorum. Hatta yorganları da çıkartabilirim. Şimdi tarife geçelim. Hemen e, malzemeleri göstereceğim size. Bakalım olursa bunu hepimiz yapacağız biliyorum. Siz de deneyeceksiniz. Hatta hemen deneyeceksiniz. Ama olacağını düşünüyorum. Güzel enerjimizi verelim evrene. Olacak, her şey güzel olacak. Cenab-ı Allah'tan her şeyi isteyelim arkadaşlarım. Hayırlısıysa Allah nasip etsin diyelim en başta. Sağlık, sıhhat. Ee, ömrümden bir parça herhalde. Bir arkadaşım var benim. Azerbaycan'dan. Ay inşallah yanılmıyorum. Selam söylüyorum. Şey demiş bana, Mustafa'yı içinden nasıl geçirmişsen hani o peynir eritmesi yap- yaparken Mustafa geldi diyor. Valla tabii ki bazen böyle yaptığım, ettiğim güzel bir şey olduğu zaman aklınıza gelmez mi? Geliyor. Zaten normalde her akşam geliyor. Ben kafamı yastığa koyduğumda kafamda böyle benim ne tilkiler dönüyor evlatlarım konusunda. Ee, Emre askerdeyken de aynıydı. Ee, bakmayın öyle güldüğüme, ettiğime. Gerçekten o akşamları kafamı yastığa koyduğumda e, kafam o kadar kötü oluyordu ki bazı şeyleri düşünmemeye çalışıyordum. Ee, böyle arkadaşlarım, çocuğun da yatılı kalıyor. Güvenli, devletin ellerinde e, kaldığı yer zaten çok güzel, disiplinli. O konuda hiçbir kuşkum yok zaten. E, kafam rahat ama yine de benden uzak. E, zaten elinde sonunda bizden uzaklaşıp gidecek yavrularımız. Allah her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. Benim en büyük duam bu arkadaşlar. Çevresinde gezdiği, ettiği, konuştuğu, beraber kahve içtiği, yemek yediği, iş, iş arkadaşı bile olsa her zaman iyi insanlar karşısına çıksın. Kötü arkadaş insanı her yere götürür. Allah korusun, kötüsünden Allah korusun.
Öyle. Daha çok konuşulur bu konu hakkında da işte tarife geçelim. Şimdi siz sıkıl, sıkılırsınız, atlarsınız. Bu arada arkadaşlarım, e, yani beğeni sayısı niye bu kadar düşük? <laughs> Allah aşkına. Yani beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Çayım da demlendi. Ay yandım. Yandım yandım. Yumurtamı haşlıyorum. Ben yemeyeceğim bundan. Bir türlü malzemeleri gösteremedim. Of. Of, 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 of. Yandım yandım yandım. Şunu su doldurayım. Şu malzemeleri göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlarım yoğurma kısmını ben size göstereceğim. Çünkü burada dikkat edilmesi gereken bir tane püf noktası var. O yüzden Instagram'a göstermeyeceğim. Oraya yazacağım sadece. Yapılış aşamasını göstereceğim. Bir buçuk su bardağı soğuk su, bir buçuk su bardağı ılık. Bakın sıcak olmayacak, ılık olacak. Ee, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ. Bu neydi? Ha, tuz bu. iki çay kaşığı tuz. bir çay kaşığı şeker, iki buçuk su bardağı un. Şimdi önce kuruları şöyle yoğurma kabıma alayım. Tuzumu, şöyle şekerimi. Hatta Instagram'dan böyle tam o kısmı şey yapamayanlar hani bunu da izleyebilir. Sonracığıma iki buçuk su bardağı un. Şöyle dökelim. Tripoda mı koysaydım arkadaşlar? Tripoda koyayım değil mi? Dur şu unu dökeyim de. iki, dur şöyle iki buçuk. Bakın böyle döktüm. Şimdi şunu bir karıştıracağım. Geliyorum, tripodumu alayım. Şöyle bir tahta kaşıkla karıştırayım. Şimdi buradaki püf noktası önce soğuk suyu katacağız. Karıştıracağız. Daha bakın sıvı yağını dökmedim. Sıvı yağını en son dökeceğim. Şimdi ben bunu karıştırayım. Geliyorum. Bakın hamur toparlandı. Ama yine su ilavesi yapacağız. Çünkü böyle hamuru açmadan <laughs> çok güzel bir şey yapacağız. Durun bakalım. Ay inşallah yaparız ya, yaparız. Niye yap yapmayalım? Allah'a şükür. Şimdi ılık suyu döküyorum. Bakın sıcak olmasın sakın. Ilık.
Şöyle karıştıralım. Akışkan bir hamur olacak. Bak şimdi buraları atlamayın sakın ha, bak lütfen arkadaşlar, rica ediyorum. Ee, çok atlanıyor e, şeyler, videolar. Emek var. Emeğe saygı arkadaşlarım. Lütfen. Şimdi sonuca doğru gide-, gidenler. Geri, geri gelin hemen hemen hemen. Lütfen. <laughs> İlerlemeyin sakın. Ben anlıyorum ya. Mesela bir konu konuşacağım veya bir açıklama yapacağım. O videom gerçekten atlanıyor. Çünkü direkt kaydırılıyor, sonuca bakılıyor. Aslında böyle film tadında izleseniz daha güzel olmaz mı? Ne güzel. Bazen öyle güzel videolar çekiyorum ki kız vallahi hiç izlenmiyor ya. Ay kolum yoruldu benim. Evet. Kalktım. Tamamdır. Atlamadınız değil mi? Cevap verin bakalım. Çiçeklerim. Ben atladım Aysun Hanım, sizin bu konuşmanızdan sonra hemen geri gittim diyenler. Vallahi doğruya doğru konuşalım. Değil mi? Ne olacak sanki? Biz bizeyiz. Canınız sağ olsun. Ama geri geldiniz. İnşallah umarım atlayanlar. <laughs> Bakın şimdi ben bir çırpıcı alacağım. Onunla karıştıracağım. Ha, zeytin şey, sıvı yağ dökeyim. Sıvı yağ da döktüm. Tamam. Şimdi ben bunu blenderdan da geçirebilirim. Unlar böyle topaklı kaldı. Arkadaşlar ben buna bakın bir yemek kaşığı diyeyim ben size un kattım. İki buçuk su bardağı un artı iki yemek kaşığı un koydum. Yani ben böyle ilave yaptım ama siz normalde iki buçuk su bardağı un koyun. Bazen unun markası, e, kullandığınız, e, su bardağı ölçüsü iki yüz milim ama unun markası bile fark ettiriyor. Şimdi ben bunu blenderdan geçireceğim. Geleceğim. Aa, burada ne olmuş? Şimdi tava o kadar ısındı ki şöyle alayım tavayı. Şimdi kızlar, tavanın önce altı kısık ateşte olsun. Az sıvı yağ döküyorum her seferinde. Şöyle bir her yerine gezdireyim. Döktükten, e, şöyle bir on saniye sonra ters çevireceğiz ve altını açıp o şekilde sürekli çevirerek pişireceğiz. Şimdi şu an altı kısık. Bir kepçe döküyorum. Döktüğüm gibi de hemen böyle bu şekilde kepçeyle dairesel hareketler yapın. Şimdi tavada böyle çok kızdığı için heh, biraz böyle zorlanıyorum ama şöyle şu şekilde yapıyorum bakın.
Burası benim tersime kaldı. Şöyle geleyim. Hemen çeviriyoruz. Sık sık çevireceğiz bunu. Şöyle hatta kenarlarını da bastırın. Böyle aslında kabarsa daha iyi olur ama şöyle birkaç tanesi öyle bende hafif kabardı. Çok kabarmadı. Belki siz kabartabilirsiniz. Ben şurayı sileyim de döküldü. Çevirerek pişireceğiz. Tavada lavaş arkadaşlar. Bakın hamur açmadan lavaş ekmeği yapıyoruz. Şimdi göstereceğim pişirdiklerimi de şok olacaksınız. Belki bunu hiç yapanlar varsa yazarsanız da sevinirim. Başka böyle hani sizin püf noktanız, e, mesela içine kattığınız başka bir malzeme. Bunda maya yok. Hiçbir şekilde maya katmadım. Mayalanma falan da zaten olmadı. Altı da açıkta. Son bir tane kaldı. Hmm. Bunun arasına koyun domatesi, peyniri. Ondan sonracığıma istediğiniz işte malzemeyi güzel dürüm yapın. Mis kahvaltıda çocuklarınıza. Yine çocuklara <laughs> güzel bir kahvaltılık tarifi. Tabii yani bizler için de bak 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 bak. Hafif hafif. Ya şöyle kabarsa var ya, ay inat etti bugün var ya, yemin. Bak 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 kabardı. Söndü. Evet. Kurumasın. Buna da hani dikkat edin. Şöyle hemen sardım. Çayımı da demledim. Ben bundan kızlar bir yarım bakacağım. Ee, yarım ama bir tane bile yemeyeceğim. Merak ediyorum tadını. Lavaşa gel abi, lavaşa. Hop. Süper. Süper oldu. Evet, bakın böyle. Şimdi gelin size şurayı göstereceğim. Bakın ya. Şöyle bakın. Bunu da böyle yaptık. Şimdi ben en sonunu, kokusu bildiğiniz lavaş gibi. Tadı da. Hemen ben diğerini de yapıyorum. Geliyorum. Bu tavada lavaş var ya, müthiş bir şey, müthiş güzel. Deminden Instagram'a kırdım. Yarım yiyecektim, bir tane yedim. Dayanamadım kızlar. Harika olmuş var ya. O kadar güzel olmuş ki. Bunu deneyin canlarım. Sonra bana da yazın. Geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ayrıntılı çektim. Ee, her detayını gösterdim size. Kıvamını gösterdim size. Şunu mu yesem ki? Akşama yürürüm. <laughs> Kız çok lezzetli olmuş. Vallahi bak, yemin ediyorum yapın.
Şimdi kızlar sabah evi süpürdüm, evi toparladım. Kahvaltı faslımız, Mikail geceden çıktı, Emre geceden çıktı. Zaten Mustafa'yı da biliyorsunuz yatıyor yavrum. Birgül'e gittim. Ee, ablası da vardı Binnur. Kadriye de vardı ama Kadriye'yi göremedim. Ondan sonra bir kahve içtik. Ay ben ne yapıyorum şuradan gitsem ya. Kahve içtik. Hiç fazla oturmadım bile. O da e, birazcık rahatsız bir gün. E, şimdi A V M'ye geldim. Para çektim. E, şimdi bir A V M'de dolaşacağım. Ondan sonra eve gideceğim. Yemeğim var. Fakat yanına böyle ekstra bir ilave bir şey yapacağım. Öyle kızlar. Hadi birazcık gezinelim. Sonra fazla da oyalanmayacağım. Eve gideriz. Madame Coco'da çekim yapacaktım ama bir de çok da kalabalıktı. E, elektrikler gitmiş. Karanlık olduğu için hani çekim yapmadım. Bir de çok kalabalıktı, çıktım oradan. English Home'a geldim. Bir de Madame Coco'da kadınların ellerinde hep English Home poşetleri var. Bir bakayım ne var. Gerçi indirim falan diyorlar ama hepsi de bir hikaye aslında. Ama bazen ufak tefek böyle güzel şeyler de olduğu zaman da hani kaçırmıyoruz. Burada elektrik var. Tencerelere bakın. Ama şey çok hafif. Şöyle. Bu yüzde yüz makarna tenceresi. Bakın. Geçen ben bunu gösterdiğimde bir arkadaş bundan sakın almayın dedi herhalde. Tam da böyle yazısı da birazcık eksik çıkmıştı. Ben aldım pişmanım diye yazmıştı. Acaba bu muydu? Yani yazıda birazcık böyle eksik çıkmış.
Hadi görüşürüz anneciğim. Tamam. Geliyorum anneciğim. beş yüz kırk dokuz T L. Bu mu ki acaba? Şimdi yüzde elli artı yüzde elli. Şu ayak havlusu hoşuma gitti. Fiyatı da dört yüz doksan dört T L. Bir şuna bir baktırayım. Ekstra başka indirim var mı? Kızlar bu iki yüz elliye düşüyor. Yani ayak havlusu ama böyle şey gibi duruyor. Paspas gibi de duruyor. Banyo paspası. Şöyle. Bir de böyle açık renk olan var ama ben şunu daha çok beğendim. Bu hoşuma gitti. Şöyle. Bunlar da yeni gelen ürünler. Bunlar her şeyin yarısının yarısı mı? Bu sadece yarısı mı? Mesela bu iki yüz yetmiş dokuz.
Sadece yarısı.
Ne yapıyor bu?
Bu şimdi beş yüz altmıştan iki yüz seksene düşüyor.
yüz
iki yüz seksenden bir daha düşüyor. yüz kırk.
kırk. Aslında çok da şey değil yani hesapladığınızda beş yüz seksen şu. Yani aslında bir indirim yok. Normalde aslındaki fiyatı. Elif'le geçen bakmıştık bunlara. Şurada bakayım var mı bir şey. Yürürken de ayaklarımdan gelen ses duyuyor musun? Çıt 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 çıt. Bu da yüz yetmiş seksen şey yüz yetmiş dokuz, yüz seksen de yarısı. Arkadaşlar ben bu ayak paspasını aldım fakat sistemler açılmıyor bir türlü. Elektrikler yok.
Evet, elektrikler gidip geldiği için kasa geç açıyor.
Aynen. Aynen. E, bunu ayırttım. E, yarısı fiyatı yani kaç lira oluyor? Dur, iki yüz yirmi beş T L'ye aldım onu.
iki yüz yirmi beş.
Bir de son iki tane kalmış. Ayırtayım. E, akşama da spora gideceğim. Şu açık renktense bu benim daha çok hoşuma gitti. Öyle kızlar. Aslında şu havlu da güzelmiş. Bu ne kadar ki? Dur şuna da bakalım. Bunun yarısı ne yapıyor?
Bunun fiyatı yok. Evet. Ya bir şey soracağım ama canım. Şunun fiyatını ben göremedim.
Diğerlerinde de mi yok?
Evet.
Şey burada mı kendi?
Onun da bir fiyatına bakayım da ona göre. Ay şu sepetler gelmiş. Bak yeni fark ettim. Tabaklar gelmiş. Oo.
üç yüz seksenin yarısı olacak.
Yani yüz doksan mı yapıyor? O kalsın o zaman. Ha tamam, o kalsın.
Böyle bir endişeleniyor. Niye senin O zaman koymaya başlasaydı. Endişelenmeye gerek yok. Niye koymuyor? Öğleden sonra müşteri var burada.
Hı hı.
Şey Başakçığım, bunları buradan mı alalım, buraya koyup bırakalım mı? Bence alalım, satabilirler.
Şöyle. Arkadaşlar ben ayırttım ve çıkıyorum. Çerçeveden çok alan oluyor. Bakın üç yüz dört yüz T L yarısı bunun. Öyle. Şunu alacağım ama bilmiyorum ki nasıl yetiştirebilir miyim ki acaba? Şöyle yeni gelmiş çiçekler. O zaman Elif'le geldiğimizde pek çeşit yoktu, yani güzel yoktu. O da bunu çok beğenmişti. Ben de çok beğeniyorum şu an ama kararsızım. Ne yapsam? Şunlardan aldım. Züberi. Bir de şundan da alacağım. Bunun tadını çok beğeniyorum. Şöyle. Taytımı giydim. Spor ayakkabılarımı aldım. Şimdi bir de su da alacağım bakkaldan. Spora hazırız. Bakalım bir ayda ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl bir yol kat edeceğiz? Vallahi beş kilo da versem öpüp başıma koyarım. beş kilo bile gerçekten bir insanın hani fark ediyor. E, yemekler yenildi. Dün ben kabak yapmıştım ya. Ondan böyle yoğurtladık, yedik oğlumla. Köfte patates vardı biraz. Çorba vardı. O şekilde bir de Mustafa makarna istedi. Onu yaptım. Benim çocuğuma her gün makarna yap. Çok seviyor. <laughs> Teyzesi kılıklı. Yelda'yla da konuştum. O da Sarp Park'a götürmüş. Ay çok yorgunum ya. Bak bakın bugün hiçbir şey yapmadım. Yorgunum. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Ay şey gibiyim değil mi? Ölü balık gibiyim. Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Şimdi kulaklığımı takarım. İlk önce bir ısınma hareketleri. Ondan sonra spor aletleri. O şekilde hallederiz.
Selam gençler, kendini genç hissedenler. Hepinizi kucaklıyorum. Ee, şimdi böyle selam gençler dedim, kendini genç gibi hissedenler dedim ya. Geçen birisi ve birkaç kişi Instagram'dan hemen kaşımı aldırmaya gittim ya. Ee, orada şey yazmış, işte size hiç yakışmıyor Aysun Hanım, ben sizi çok seviyorum. Neden kaş aldırdığınızı söylüyorsunuz? Kaş, bıyık gibi. İşte bir kayınvalide olacaksınız. İşte belli bir yaştan sonra olmuyor, yakışmıyor. Niye? Kayınvalide oldum diye öleyim mi? Ölelim mi? Yani kayınvalide olunca ne oluyor? Hayata mı küseyim? Hayata mı küselim? Allah aşkına arkadaşlar, genç bir kayınvalide olmuşum. Ruhum genç. Hayata güzel bakıyorum. Ee, mesela spor salonuna gittim. Ay maşallah diyeyim kendime. Burada kendimi övmek falan değil. Hatta <laughs> Mikel de güldü bana. Tabii diyor, benim yüzümden diyor, bak diyor böylesin diyor, ben çöktüm diyor. Aysun abla diyor, Eda. Ee, Aysun abla diyor, seni diyor yıllardır tanı-, tanırım. Buraya da gelirsin senede bir kere. Ondan sonracığıma ya diyor hiç mi değişmezsin arkadaş diyor ya. Vallahi sanki diyor yıllar geçtikçe daha çok gençleşiyorsun. Ay maşallah subhanallah diyeyim. Ah dedim Eda. Tabii ki e, yaş alıyoruz ama kendimizi, e, ruhumuzu nasıl hissediyorsak bence o yaştayız. Yaşa hiç takılmayalım. Kaş aldırdım söyledim. Ne var bunda? Yani herkes kaş aldırıyor. Yani ben bu kaş aldırıyorum dedim diye. Yani biz kayınvalideler, kayınvalide adayları, biz niye siz bizi yaşlı kategorisine koyuyorsunuz? Pardon, hiç de öyle değiliz bir kere. E, gayet cıvıl cıvıl, cıvıl cıvılız, neşeliyiz, kıpır kıpırız. Ben böyle bir kadınım. Tabii ki daha ağır olanlar var. Mesela benden küçük olan var. E, böyle hani çevremde analiz ettiğim ama çok ağır. Yaşantısı ağır, fikirleri ağır, saygı duyuyorum. Asla onu eleştirmem. Ondan sonra haddime değil zaten. Onun hayata bakış açısı o. Kimisi cıvıl cıvıl yaşar, yaşar duygularını, kimisi de içinde e, böyle daha böyle hani donuk, e, kendi kabuğunda. Ama ben öyle değilim arkadaşlar. Öyle olamam ben. Eğer öyle olursam benim psikolojim yerlerde olur. Yapamam. Yani kafaya takmıyorum arkadaşlar. Oho, neler takıyoruz, ne sinirleniyoruz, stres yapıyoruz. Yaşlanmıyoruz mu? Tabii ki yaşlanıyoruz. Çizgiler çıkıyor, saçlar beyazlıyor. Eski cildiniz o <laughs> şey olmuyor, kırışıklıklar başlıyor. Olsun. Ben her halimle kendimi seven bir kadınım. Siz de her halinizle kendinizi sevin. Yaş aldı diye elli yaşındaki insana, bir de bunu gençler çok yapıyor.
Aa, yaşlı. Neremiz yaşlı? Ne? Ne yaşlısı? Vallahi sizlere taş çıkartırız. Kusura bakmayın. Ee, hani böyle düşünen bazı iş sahipleri oluyor. Ya işe almayayım. Yani yaşınız var. Emin olun gençlerden. Bak gençleri burada yermiyorum. Ee, böyle düşünenler için söylüyorum. Ee, dedim hatta bir gün birisini uyardım. İşte bir eleman arıyor. Niye dedim böyle hemen direkt kestiriyorsunuz? Belki dedim alacağınız bir gençten daha iyi performans gösterecek bu kişi. Ben duramam. Ben çatlarım, söylemezsem çatlarım. Ondan sonra bir de iş deneyimi derler. Ya iş deneyimi alacaksın ki işe deneyimi olsun. Bir insan deneyim sahibi olmadan nasıl sen deneyimli eleman arıyorsun ki? Bak konu nereden nereye geliyor? Sinirleniyorum böyle düşünenlere. Yani yaşlı maşlı lütfen, yaş değil. E, Belgin diyor ya, yaş alıyoruz. Evet, sadece yaş alıyoruz, bu kadar. Rakamlara, sayılara lütfen takılmayalım. Ee, beni de bu psikolojiye sakın sokmayın. İşte kayınvalide oluyorsunuz, odur. Ne kadar güzel. Genç yaşta kayınvalide. İşte ben ona arkadaş oluyorum. Arkadaşıyım. En iyi arkadaşı, en iyi sırdaşı oluyorum. Yani bundan ötesi var mı? Ne kadar güzel. Demek istedim size. Elmamı da yiyorum. Yeşil elma yoğurt ve size veda ediyorum. Haklı mıyım, haksız mıyım? Allah aşkına arkadaşlar. De ki haklısın Aysun, haksızsın ama haklıyım. <laughs> Bir gel diyor ya, sen zaten hep haklısın. <laughs> Ama burada vallahi haklıyım ya. Yani yetmiş yaşında olan birisi de yaş, yaşlı dememek lazım şu devirde. Maşallah subhanallah, yetmiş yaşında olup var ya ne dinç. Dün spor salonunda bir tane kadın var, bakın benden yaşı büyük. Yemin ediyorum bak masadayım. Kız koşu bantında var ya, en son ayarı aldı. Bir koşuyor, kadın uçacak. Ben böyle bakıyorum. Ben üç, üçün, üçün, kaçta kız lafı kuramadım. Ben sayı fazla yükseltemedim. <laughs> Yani öyle siz yaş almış kişilere yaşlı gözüyle bakmayın. Vallahi oho. Onlarda ne cevher vardır, ne cevher, ne güç, ne kuvvet. Yani öyle lütfen düşünmeyelim. Ve her zaman da söylüyorum kuaföre gittiğimde ne var bunda? Ya kaş aldırmakta ne var? Allah aşkına ya. Ee, English Home'dan aldığımı gösterdim. Ee, sonra gün içerisinde yaptığım tarifi paylaştım. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Kimler yapıyor? Eller, elleri göreyim. Yorumlarda. Şöyle. <laughs> ben, ben yapıyorum. <laughs> Ay, bir de ben size bir konu daha açıklayacağım da onu yarın açıklayayım ben size arkadaşlarım. Ee, bir konuya değinmem gerekiyor. Artık açıklamam gerekiyor. Onun açıklamasını yarın yapacağım. Şimdi diyeceksin ki, Aysun ya bu da yapılır mı şimdi yarına? Şimdi birisi dese ben de sinir olurum ama sinir olmayın. Yarın açıklayacağım. Ee, öptüm sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Puanlamanız, puanlamalarınız için size çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.